Abi arılar çalışıyor. Siz ne güzel yatıyorsunuz.
Doğru söylüyorsun, yatıyor ha.
Ee, havadan bal kazanıyorsunuz.
Havadan bal kazanıyor. Bedava vermemiz lazım. Şimdi kardeş, invert şurup yapmaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Yani profesyonel insanların ağzına öken yok derler ya.
Evet.
Onlar taklit etmeye çalışıyor. Krem tartar bulamadım ben, şu an yolda geliyor. Arılara da ben şey limonla yapmaya düşünüyorum.
Limon hem hastalık kırıcı hem bakteri kırıcı.
He.
Arılar çok aç bu sene. Ne olacaksa artık.
Yok zaten böyle giderse
Evet.
bu sene de böyle gitti mi artık ben arıcılığı terk edeceğim kardeş. Yapacak bir şey yok. Zararına olmaz gerçi.
Doğru. Abi bu sene çok değişik bir sene oldu. Arılar açlıktan kırılıyor diyorlar. Hani yazanlar da bunu söylüyor zaten.
Ya şimdi daha bak Şubat ayındayız.
Evet.
Ya bu çapraz bir hava var böyle ya. Bir bakıyorsun e, limonlar yaprak açmaya başlıyor. Sürgün sürmüş limonlar.
Evet.
Bir taraftan hiç daha çiçek açmaya şeyler var. Ya mevsimde olacak kardeş. Şimdi bu kaynaya kaynaya şu, şu an rengi dönmesi lazım. Yani bak şurada beyaz bir renk var. O beyaz, bu beyaz önce kaynadı bu.
Evet. Evet.
Bir de kazanda fazla dışarı taşar diye korkumdan buraya koydum ben onu.
Osmaniye'de bir yaz havası var. Onu da söyleyelim. Yaz mı kış mı onu da bilemedik gerçi de.
Vallahi. He?
<laughs> Yaz mı kış mı onu da bilemiyoruz artık diyorum.
Ya ben şimdi bunu arının üstüne böyle koyacağım.
Evet abi.
Arı bunu güzel yiyor kardeş.
Şekerli ya abi. Limonda çok şeker varmış.
Bak şimdi bu taşabilir.
Evet. Şöyle göstereyim.
Ya arkadaşlar şimdi şöyle, ben de bunu yani internetten izleyerek şey ettim. Orada yapan arkadaşları ben bunu ben icat etmedim. Bunu birileri icat etmiş yani. Bu.
Tabii.
Onun için elimde yapmaya çalışıyorum. Ama bunu profesyonel olarak daha iyisini yapan var. Yalnız yapmak isteyen olursa
Evet abi.
bir torba şekerden üç teneke veyahut da üç buçuk bal tenekesi. Bak şu tenekeyi göster.
Evet abi.
Ha bundan üç buçuk teneke e, invert şurup çıkacak derecede ayarlasınlar bir torbayı şekeri.
He, anladım.
Ha öyle olursa ben oranlamasını öyle yapıyorum. Arı çok olduğundan o şekilde yapıyorum.
Evet.
Az yap, az yapmakta falan ne kadar kullanacak onu ben bilmiyorum. Yalan yok.
Ne koyuyorsun abi içine başka? Su, şeker.
Ya, ya şeker e, önce suyunu koyacaksın, şekeri dökeceksin, iyice karıştıracaksın, karıştıracaksın.
Su, şeker.
Kaynamaya başlayacak.
Evet.
Kaynadı rengi, bak şuradaki mı böyle su rengini aldım, bak şurada köpür kaldı.
Evet.
Bu kaynaya kaynaya su rengini alır bak.
Hı hı. Dur şuradan çekeyim.
Ha. Böyle su rengini aldığı zaman üzerine bunun e, krem tartar. Nasıl diyeyim ben sana? Ya iki litreye bir çay kaşığı gibi oranda.
Evet.
Atacağım, o zaman köpürür bu yukarı. Bunu taşırmamak için bak ben ikiye ayırdım burada ta- taşar diye. Yalnız ben bunu limonla yapıyorum.
Evet.
Limonla da randıman olur mu olmaz mı onda da bir bilgim yok. Ama bu şekilde yapacağım mecbur. Ya şimdi gündüzler sıcak da geceler bayağı soğuk. Onun için ben bunu şey yapıyorum yani invert şurup yap vermeye çalışıyorum. Arılar hastalanmasın diye.
Evet. Krem, ta krem tartarı nereden alıyoruz abi?
Ha bak o kaynıyor, bu kaynamadı.
Onu da söyleyelim de.
Vallahi internetten getirdim ben. Şimdi yolda şu an.
Evet.
Şu an bugün kargoya verilmiştir yani. Çünkü akşam şeyini yatırdım ben onu.
Tamam abi.
Ya kimya bölümü mü diyor? Kimya biz benim oğlan biliyor. Ben eski şeyleri bilmiyorum kardeş. Yani kafa gidiyor kalan yani. Yalnız kısık ateşte kaynarsa daha iyi olacak. Ha şu an için Şubat ayında ben gömleğiyle geziyorum ya.
Evet. Abi yaz gibi ya, maşallah var.
Hem bayağı bir sıcak var ortalıkta.
Yani baharda geçtik, yaz gibi bir hava var. Güneşe çıkınca yakıyor.
Normalde normalde zeytin ağaçları Mart otuzda çiçeğini açar. Bak Mart'ın otuzunda.
Evet.
yirmi beş otuz arası. Geçen sene son zaman bir kış geldi. Nisan'ın yirmisinde falan zeytin ağaçları açtı. Hiç de tutmadı. Ha şimdi organize sanayinde bir arkadaşım var. Oraya vardım ben. Zeytinlere baktım çiçekler domurmuş ya, belli yani.
Allah Allah, Şubat ayındayız ya.
He Şubat ayında yani mevsim değişti kardeş. Ha bu ne demek? Bazı şeylerin sonu demek yani. Bu şunu da bir kaynatsa mı?
Evet, arılar çalışıyor. Arıcılar yatıyor. Havadan bal kazanıyor diyenlere de bir kapak olsun bu. Ne kadar uğraştıklarını görüyoruz hepimiz.
Aynen adam öyle diyor kardeş.
Yani ben çekimin içindeyim. Çekimini ben yapıyorum Merdan Usta'nın.
Ya gerçekten çocuk bakmaktan zor abi bu iş ya.
Ya, ya o değil. Gerçekten ben şimdi pazara çıkıyorum, bal satıyorsun. Ya bir fiyat söylüyorsun. Ya bu fiyata olur mu ya diyor. Arı yapıyor, siz içinden alıveriyorsunuz, satıyorsunuz diyor. Ne masrafınız var diyor. Bak düşün.
Evet.
Ama bunu hesaplamışlar. yüz yirmi sekiz liraya mal olmuş bir kilo bal. Bir arıcıya o kadar maliyet biniyor ya.
Maliyeti var. Doğru. Hani bir kişilik kebap artık iki yüz lira oldu Kadir'de. Ve beş dakikada yiyip bitiriyoruz.
Ya arıcıların işi bayağı zor. Yani çiftçilerin işi bayağı zor. Biz de çiftçi grubuna giriyor.
Evet.
Ben şöyle kendi kendime düşünüyorum. Arının hem doktoru oluyorsun hem işçisi oluyorsun kardeş. Yani hem sahip olmaya çalışıyorsun.
Evet.
Bunlar olmadı mı zaten arıcı olamıyorsun.
Doğru abi.
Şimdi bir arkadaş bir yerden aramıştı beni de.
Evet.
Ya ne diyordu? Benim birkaç tane kovanım, ben nasıl yapayım, ne yapayım, nasıl arıcı olabilirim diye hesap yapıyordu. Kardeşim profesyonel iyi bir arıcı olmak için üç tane arıdan başlayacağım. Her zaman söylediğim gibi bir arıcının yanında çalışman lazım. Daha çabuk öğrenmek istiyorsan. Ama ben ağır ağır gideceğim diyorsan, yaşın da genç ise, ondan sonra üç tane kovan alacaksın, kitaplar okuyacaksın, videolar seyredeceksin. Böyle böyle tecrübe sahibi olacaksın. Ama sakın ben arıcı olacağım ya deyip adam ne yapmış? Emekli olmuş, neyi var ne yok hepsini arıya suvamış. Adam zaten senin satın aldığın arılar, sıhhatli arıları sana satmazlar. Yani ne yapar? En azından analar yaşlı olur.
Evet.
Adam tutar da genç analar şeyi sana satar mı? Satmaz.
Abi daha önceleri iyiydi arıcılık da bu birkaç sene içinde bu duruma geldi herhalde ya. Yani şekerin pahalanması, maliyetlerin artı çok yükselmesi.
Ya şeker şeye girersen bak şeker pahalı yok da balı değerinde verirsen normal.
Evet.
Balı değerinde veremiyorsun. Yani ben on yıl önce hesabını yapayım. beş kilo bal verdim, bir torba şeker alıyordum. Yani beş kilo bal fiyat. Ama şimdi ne oldu? Biraz şekeri döndürdüler. Yani bir kriz çıksın ayağına, çiftçileri ezek ayağına bir şey çıkarttılar. Onda da fazla başarılı olamadılar. Şu an şeker fiyatları eğer balı biz bu sene kilosunu üç yüz liradan verirsek normal diyeceğim ama zannetmiyorum. Kim? Sahte bal. Adam malını satamıyor. Sahteciler yüz yirmi beşe yüz liraya bal veriyor ya.
Doğru. Doğru abi.
Fakat buna devlet el atacak kardeş. Ama at, atamazlar. Atma şansları yok. Zaten bunu bu sahte balları çıkaranlar Devletin başındakini oraya getiren insanlar. Dolarına dolar katmak için. Baktı bir ara buna bir üzerine gidiyorlardı. Suza bak baktı bir daha oraya seni getirme dedi. Ses seda kesildi gerçi. Yoksa devlet kıpırdatmaz. Anasını ağladır ya.
Evet.
Koyarım bir laboratuvar. Nerede böyle gizliden sivil.
Yani bir başıboşluk var bu işte.
He, yani bir boşluk var. Bunu ben ben kırk üç yıldan beri bu böyle.
Hiç,
Arıcının anası babası yok. Arıcılar öksüz.
hiçbir zamanda düzelmez.
Kendi kendine yapabiliyorsa yapacak, yapamıyorsa yapamayacak kardeş.
Hiçbir zamanda düzelmez abi bu iş.
Ya düzelme değil kardeş. Bizim şu ortamda düzeltmezler yani bunu.
Doğru.
Bizim tek sıkıntımız sana söyleyeyim mi? Tek en büyük sıkıntımız sahte balcılar. Ya lütfen ya. Eğer benim sesimi duyuyorlarsa kardeşim, lütfen bunun üzerine gidin kardeşim ya. Ya yüz yirmi beş liraya bu balı alan ahmaklar da alıyor. Ahmak bu adamlar yani. Aklı, aklı olsa ulan der arkadaş, e, helvanın kilosu yüz elli liradır ya.
Evet.
Bunu ben niye bunu alıyorum der ya.
Kola elli lira oldu abi. Bir kola elli lira şu anda.
Ha yani şimdi yüz yirmi beş liraya adam bal alıyor kardeş. Ha marketlerde yüz lira, yüz yirmi beş. Bilemiyorsun da tadına bakmayan bilemiyorsun da. Arkadaşım biri diyor ki şimdi benden aldığı balı hoşuma gitmedi dedi, geri getirdi. Geri getirdi. Beni akşam arıyor. Adam diyor ki ya kusura bakma kardeş diyor. Ben bir zaman öyle ettim, hata ettim. Birinin uğruna yan bir arıcıya gösterdim bu sahte bal demiş. Ya bu arıcı kaç yıllık arıcı? Nasıl nasıl değil.
Yani
Yani onu da bilmek gerekiyor.
onu laboratuvarda inceleyerek alıyorlar aslında abi. Yani buluyorlar sahte mi değil mi?
Yahu kardeş şimdi bunu bak hele parmağına batırmayla tadına bakmayla mümkünatı yok.
Evet.
Bunu çözemezsin. Ya insan vücudu çözenin ağzına tadına baktığı zaman çözen insanlarımız da var. Örnek ben yüzde doksan çözerim. Şöyle yarım çorba kaşığı ağzına alacaksın. Az durduracaksın, durduracaksın, durduracaksın. Onu yutacaksın. Biraz durdurun ağzında böyle bir karıncalanma meydana gelir. Hakiki balda o olmaz. Burada bir karıncalanma meydana gelir. Yani böyle batır, çımkış çımkış eder, batıyor eder, bu şekilde olur. Bir de renk meselesi. Onu da uyduruyorlar da.
Evet.
Ya şu mutlaka balın donması lazım kısa yoldan. Donacak bal. Ha bize ne yapıyorlar kardeş? Donmasın, ısıtmak zorunda kalıyor. Koyuyor kazanın suyun içine. altmış derecede üç saat bekletiyorum ben. Benim evdeki yediğim bal da şimdi göstersem yani getirsem. Donmuş şöyle kaşıkla alıyorum, ben de öyle yiyorum kardeş.
Evet.
Hatta benim kendi yediğim bal, yayla balı, ondan sonra çam balı bulabilirsem arkadaşlar, bir de ayçiçek balı, bunun üçünü karıştırıyorum. O şekilde yiyorum ben.
Kardeş bu şey tamam.
Kaynadı, tamam mı abi? İkisi de.
Ya şu an için rengi değişti yani.
Evet.
Tam invert şurup olmadı. Neden biliyor musun? Krem tartar atmam lazım.
Evet.
Attığım zaman bu köpürürdü. Bunu ben köpürtemedim limonla.
Abi bunun içinde şimdi su, şeker, krem tartar, limon. Başka bir şey var mı?
Ha. Limon, krem tartar olursa limon sıkmaya da gerek yok. Ama ben limonla yapmaya düşündüm.
He, anladım.
Yani oldu olmadı bilmiyorum. Nasıl olsa arıyı da öldürmez. Bir şey olmaz.
Yok yani başka bir şey katmıyorsun değil mi? Bu invert şurubun içine.
Yok yok yok. Başka bir şey yok.
Tamam.
Yalnız kaynayacak. Rengi böyle değiştiği zaman şu şekil.
Evet, gördüm. Şöyle göstereyim.
iki litre şeye bir çay kaşığı oranında, iki litre şerbet oranında krem tartarı tahmin edeceğim. Şimdi bu attın kaynıyor ya. Bu köpürür, taşar.
Evet.
Köpürmesi hale gelene kadar on beş dakika kaynayacak yani. Ondan sonra kaynadı mı ben sıcak sıcak hemen tenekeye koyuyorum. Uzun süre bozulmasın. Aynı konserve yaparken konserve şişelerine ne yapıyor adamlar?
Sıcak koyuyorlar ki he, sıcak koyuyorlar.
Hanımlar daha doğrusu en çok hanımlar yapar bunu. Sıcak koyuyorlar, hemen ağzını kapatıyorlar. Ne oluyor? En azından bir yıl bekleyebiliyor bu.
Evet.
Ben de bunu ne yapıyorum? Bak sıcak sıcak bal tenekesine koyuyorum. Sıkıp kapatıyorum. Yani on günde kalsa bozulmuyor. Hatta benim baharda, Kasım ayında hatta verdiğim, seninle beraber vermiştik hatırlıyorsan.
Evet.
Bir tanesini yere düşmüş. Yememiş, yere düşmüş orada onu delememiş arı. Ya dedim baktım eşkimemiş ya. Koydum hiç bozulmamış arı şimdi yemeye başladı onu.
Şimdi bu şekerli su mu oldu abi? Bunda şey yok. Krem tartar yok.
Ya bu şurup şurup.
Bu şurup oldu şu anda.
İnvert şurup.
İnvert şurubu merak edenler az önce anlattık. Nasıl yapıldığını, nasıl edildiğini.
Fakat yine, yine de şunu söyleyeyim ben size. Arıya durmadan durmadan da yani vermek iyi değil. Arı tembelleşir. Hele bal sezonunda kesinlikle bunu aç kaldığı zaman vereceğim. Bak ben kırk dördüncü senem arıcılığa başlayalı. Böyle yaz sezonunda komple ben hayatta şerbet vermem. Benim vereceğim ne zaman biliyor musun sen? İşte şimdi bahar bak Şubat, Mart.
Evet.
Portakal çiçeği açtı mı benim Allah'a şükür şerbet masraftan kurtulurum.
Bir ay var abi. Portakal çiçeğine şu anda herhalde.
He bir ayda yok. Bu sene yirmisinde falan açar. Çünkü domurmaya başlamış şeyler.
Yavaş yavaş olur artık, evet.
Yani arı aç kaldığı zaman veriyorum. Aç kalmazsa ben niye verip masraf edeyim kardeş?
Doğru.
Şerbet verdiği için arı tembelleşiyor. Dışarı gitmiyor. Senin verdiğin için bu şey yapıyor.
Hem para gidiyor, hem tembelleşiyor.
He ne gerek var ya? Doğal bir adam yerine göre bana yemin ettiriyor ya. Ya şeker verdin mi? Kardeş şeker verdim. Ama bal yaptırmak için değil diyorum ben.
Arıyı doyurmak için.
Arıyı doyurmak için. Ben bunu paylaşır mıyım böyle olsa?
Evet. Doğru.
Bunu göstermem. Kimse bilmesin derim. Açık ve net.
Yani o şurup arıyı doyuruyor. Arı da getirip bal yapıyor.
Yok aa, benim şu komşularım burada bunu şerbet verdiğimi de görüyorlar. Gelip bana ben de ben, ben sana inanıyorum, itikat ediyorum diyor adam.
Ya bu iş böyle kardeş.
Hani şey diyorlar abi, bu e, dağlarda taşlarda kendiliğinden bal yapıyor ya arı. Kaç kilo yapıyor o var işte.
Ha. Ya şimdi o arılar bakımsız arılar ya. Şimdi yerini bulacak, tam olacak da az bir şey çıkarın, en fazla çıkayım dese andırında bir yirmi kilo çıkmış yani bir şeyden.
Binde bir.
yirmi kilo çıkmış. Olabilir denk de bir ya. O eskidenmiş.
E, o binde bir işte, onu diyorum.
E şimdi bir sene sonra ne olacak? Hastalıktan gidecek yani. Var o emmisi onu bitirecek.
Evet.
Ha gene ben her zaman söylüyorum. Bütün arıcıların korkulu rüyası gerçekten varroa. Ha şu an ilaç satılıyor doğru. Öldürür varroayı diyor. Döker diyor. Hiçbir tane döktüğü ettiği yok. Adam bir şey aroma karıştırıvermiş. Sen veriyorsun. Yok. En etkili ben şunu gördüm. Amitraz içerikli. Onun da sahtesini yapmasalar. Ya ne olur kardeş ya. Sahte yapmayın ya. Sağlam yapın bu işi. Hem amitraz bala da karışmıyor. Veriyorsun duman olarak zaten balın altından sonra veriyorum. Bayağı etkili, arıyı, varroayı öldürüyor yani. Ya şey e, oksalit asit dediler. Ya onu da veriyorum. Fakat ben daha hala ben verdiğim halde emin değilim. Çünkü dibinde görmedim döktüğünü ki. Ya ben iyi mücadele yapmışım. Ondan sonra verdiğim için görmedim. Görmedim kardeş. İçi dibine döküldüğünü görmüyorum.
Doğru abi.
He. Ha şu da var. Biz e, kek dedik. Ben gözümle gördüğümü söylüyorum. E, fondon şeker dedik. Bak bir arkadaşım var. Hobi olarak arıcı, arıcı bu adam. Hobisi. Yani kendisi, ben marangozum, kendi mobilyacı.
Hı hı.
Bizim organizasyon oraya vardım. Adam fondon şeker koymuşlar. Üstünü açtım. Baktım mı da arıların ağzına alıp alıp gidip dışarı atıyorlar. Arı yemiyor ki, kaldırıp kaldırıp bunu ağzına ne alabilir? Bir e, barut tanesi kadar, barut tanesi diyeyim. Onun gibi şeyleri ağzına almış, baktım arı dışarı götürüyor. Dibine dökmüş. Yani demek ki onu bile yemiyor yani.
Öyle. Abi teşekkür ederiz.
He.
Kolay gelsin sana.
Başka var mı kardeş öbür arkadaşlar bir şeyler diyenler?
Soru vardı abi, biraz biriksin öyle söyleyelim.
Ha tamam.
Tamam. Sen işine gücüne bak şu anda.
Fakat ama şimdi ben e, bu doğuda içerideydi arısı. Hava ılıman gitti, dışarı çıkaranlar. Dedim artık Mart'ta dışarı çıkar. Doğrudur ama kardeş doğuya tekrar kış geldi. Şimdi bu arılar ne olacak? Sen öyle dedin diyecekler yarın. Biz dışarı çıkarttık. Ya kardeş Mart'ta çıkması lazım. Ama doğanın işi belli olmuyor. Geçen sene Nisan'ın sonuna kadar buraya kış geldi ya. Bilemiyorum doğanın yani.
Evet.
Havanın ne olduğunu bilemiyorum. Bir bakıyorsun ki kuzeyden bir geliyor.
Bu sene de bir şey yok maşallah. Her şey gibi, yaz gibi şu anda.
He.
Yani arı üzerine kendin tecrübe sahibi olacaksın. Ne yaparsan ne edersen ne et, kendin yapacaksın. Ama en ideali ben hızlıdan arıcılık yapacağım diyorsan bir arıcının yanına git. Bir sene iki sene adamına gez kardeş. Ona hizmet et yani, ne olacak ki? Okula gidiyor adam. Adam tıp doktoru oluyor. Yedi yıl okuyor. Ondan sonra yedi yıldan sonra bir senede şey görüyor. Yani bu kadar okuyor adam, doktor oluyor. Daha da bitmiyor. Doçentliğe, profesörlüğe yükseleceğim diyor. Yine okuyor. Yani ilmin sonu yok.
Yok.
Ben kırk üç yıldan beri bir gün önceki aklımı beğenmiyorum. Ben hata yaptığım yerler oluyor yani. Onun için ben e, sürekli ben şerbetine arıcılık yapacağım diyorsan hiç uğraşmayın kardeş. Yok, ne huzuru şerbetine arıcılık uğraşacaksın ki. Ver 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 masraf masraf ama benim şimdi dört yüz elli arı vardı. Şu an iki yüz arı kaldı.
O kadar gitti mi abi ya?
Gitti Belfastlar gitti yani hep. Ha onun gideceğini ben biliyordum.
Allah Allah.
Geçen sene ana yetiştiremedim ben. Analar yaşlıktan gitti genelde. Ya iki yüz bana temiz kaldı mı gene ben şimdi zaten orada kalacağım. Ben fazla şey, onların da bir kısmının analarını tazeleyeceğim. Tazen iki yüzden ben artık şimdi e, taşıyamaz oldum bu işi.
Yavaş yavaş bırakıyorsun o zaman.
Yavaş yavaş bırakacak kardeş. Ha bırakıp da daha şöyle ben merdivenden aşağı iniyorsam bahçemin içinde on tane arı da olur yani.
Tamam abi. Yani
Ha ne zaman yatalak oldum ne yaparsa yapsın. Yani arıyı ben çok seviyorum arkadaş. Hatta ben şaka ediyorum benim oğlum. Oğlum bak diyorum. Bu dünya ölümlü dünya. Herkes ölümü tadacak.
kesinlikle.
Arıyı ben çok seviyorum. Ben ölürsem mezarımın üstüne diyorum her bir tane kovan orada çalışsın diyorum.
<laughs> Mantıklı.
Yani he ben öyle diyorum yani.
<laughs> Mantıklı abi.
Ama yapar ama yapmaz bilmiyorum.
<laughs> Abi.
Ha faydası olur mu? Ne faydası olacak ölüme? Ölüye ne fayda olur? Hiçbir faydası olmaz.
Ya.
Onu da biliyorum yani. Ama işte bu kadarlık kardeş.
Evet. Abi.
Herkese selamun aleyküm diyorum.
Aleykümselam abi. Çok teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin.
Herkese başarılar kardeş. Allah iki eliyle versin.
Amin. Güzel sohbet.
Ele yüz versin, bana on verse yeter.
Güzel sohbet oldu abi. Teşekkür ederiz.
He. Ayrıca şey de söyleyeyim. Tırcıya gene selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Tırcı herhalde gelecek. Kovanlarını da tamamladım ben onu. Şimdi benim videoları izleyen bir uzman arkadaş var. Uzmanlıktan ayrılmış yani. Şu an onun görevi bitmiş.
Ha, uzman çavuşluktan.
He.
Ha tamam.
Ya diyor adam ayrıldık diyor. Yeri andırında kovan yaptıracak. Şimdi yarın gelecek.
Hı hı.
Ona bir ne yetiş ağacı ne yaparsa bilmiyorum. Ağaç satın almış. Onun kovanları yarın yapacağım ama ben toplu olarak kovan yapmaya gözümde kesmiyor kardeş. Çalış çalış. Yanında yetiştirdiğin eleman bir eleman var anlayan. Diğerleri anlamıyor. Kovandan anlamazsan bu iş olmaz. Şunun kapağı şunun olacak. Bunun hep, yani bir kapak yüz kovana da olması lazım.
Ya bu adam çok sıkışmış, onun için yapıyorsun.
Ya çok sıkışmış.
Başka.
Bir de benim videoyu izledi, izliyor adam madem.
Evet.
Ya bana adam ne diyor? Bir kurtuluş olarak görüyor bunu.
Doğru.
Ne yapayım ya? Onu halletmeye çalışacağız Allah izin verirse kardeş.
İnşallah abi. Tamam, teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin.
Haydi hoşça kalın.